George Orwell'ın o unutulmaz distopik başyapıtı bin dokuz yüz seksen dört'e belki de edebiyat tarihinin en bilinen ve en tüyler ürpertici cümlesiyle başlıyoruz. Düşünsenize, sadece üç kelime ama totaliter bir devletin her şeyi gören, her şeyi bilen ve sürekli tepenizde olan o tekinsiz bakışını anlatmaya yetiyor da artıyor bile. Şimdi gelin, kahramanımız Winston Smith'in gözünden Okyanusya'nın bu acımasız dünyasına bir adım atalım. Burası öyle bir yer ki geçmiş sürekli olarak siliniyor ve gerçek, iktidarı elinde tutanlar tarafından her an, evet her an yeniden şekillendiriliyor. Okyanusya'daki hayatı gerçekten anlamak için o dünyanın kokusunu ve dokusunu hissetmek lazım. Winston'ın dünyası gri, renksiz, o zafer cininin tuhaf yağlı kokusu, ele gelen pütürlü sabunlar ve apartman boşluklarına sinmiş o asla gitmeyen kesif lahana kokusu. Bütün bu detaylar var ya, rejimin sadece zihinleri değil, gündelik hayatın en küçük zerresini bile nasıl çürüttüğünü adeta yüzümüze çarpıyor. Peki bu dünyayı kim yönetiyor? Mutlak güç, parti. İdeolojilerinin adı İngsoc, yani İngiliz sosyalizmi. Ama sakın bildiğimiz anlamda bir sosyalizm sanmayın. Bu tamamen mutlak kontrol, sürekli gözetim ve en önemlisi bireyselliğin kökünün kazınması üzerine kurulu bir sistem. İyi de parti bu inanılmaz kontrolü nasıl sağlıyor? İşte en güçlü silahlarından biriyle tanışın. Geçmişin değişkenliği. Winston'ın Gerçek Bakanlığı'ndaki işi de tam olarak bu. Tarihsel kayıtları, gazete makalelerini, hatta fotoğrafları alıp partinin yeni gerçekliğine uydurmak. Yani geçmiş, kelimenin tam anlamıyla buharlaşıp yok oluyor. İşte en can alıcı nokta tam da burası. Bir an için düşünün. Objektif bir gerçeğin üzerinde hemfikir olabileceğimiz ortak bir geçmişin olmadığı bir dünyada yaşamanın psikolojisini bir hayal edin. Kendi hafızanız size bir şey söylerken gördüğünüz, okuduğunuz her şey bunun tam tersini iddia ediyor. Kime, neye inanacaksınız? Peki böyle her şeyi kontrol eden bir sistemde isyan etmek diye bir şey mümkün mü? İşte şimdi hikayenin kalbine iniyoruz. Bireyin devlete karşı verdiği o sessiz ama bir o kadar da ölümcül savaşı. Yani Winston'ın isyanına. Winston'ın ilk isyanı öyle büyük, şiddet dolu bir eylem değil. Hayır, sadece bir günlük tutmak. Kimsenin görmediği bir köşede, teleekranın kör noktasında kendi düşüncelerini kağıda dökmek. Bu basit eylem, düşünce polisinin hüküm sürdüğü bir dünyada işlenebilecek en büyük suçlardan biri aslında. Bu cümle, Winston'ın bütün entelektüel mücadelesinin bir özeti gibi. Partinin kontrol mekanizmalarını, yalanları nasıl ustaca gerçeğe dönüştürdüğünü görüyor, anlıyor ama tüm bu devasa baskı ve zulüm çarkının arkasındaki o nihai motivasyonu, o büyük nedeni bir türlü akla almıyor. Partinin zihinleri kontrol etmek için kullandığı üç temel aracı var. İlki, düşünce polisi. Bu, fiziksel tehdit. Gece yarısı kapınızı çalan o somut korkunun ta kendisi.
İkincisi, yeni söylem. Bu da isyanı, aykırı düşünceyi ifade edecek kelimeleri dilden söküp atmak demek. Ve üçüncüsü, en karmaşığı, çift düşün. Bu, zihni adeta ikiye bölme sanatı. Mesela, Savaş Bakanlığı'nın aslında barış için çalıştığına ve Sevgi Bakanlığı'nın da bir işkence merkezi olduğuna aynı anda sorgusuz sualsiz inanabilmek. Yani iki zıt fikri aynı anda zihninde barındırıp ikisinin de doğru olduğunu kabul etmek. İşte partinin asıl gücü bu çelişkiyi vatandaşlarının zihninde bir gerçekliğe dönüştürebilmesinde yatıyor. Bakın, bu örnek yeni söylemin pratikte nasıl çalıştığını harika gösteriyor. Eski söylemdeki o karmaşık, nüanslı cümleye bakın, bir de yeni söylemde nasıl kısacık, duygudan ve derinlikten tamamen arındırılmış bir koda dönüştüğüne. Buradaki amaç asla iletişimi basitleştirmek değil, aksine düşünmeyi imkansız kılmak. Winston'ın bu entelektüel isyanının yanına şimdi çok daha içgüdüsel, çok daha fiziksel bir isyan türü ekleniyor ve sahneye Julia çıkıyor. Winston'ın hep korktuğu, partinin sadık bir ajanı sandığı o esmer saçlı kızdan gelen bu küçük not bir anda her şeyi değiştiriyor. Bu ne kadar tehlikeliyse bir o kadar da umut dolu bir an. Çünkü totaliter bir rejimde aşk kendi başına politik bir eylemdir. Winston'ın Julia hakkındaki bu tespiti aslında ikisinin arasındaki temel farkı çok güzel ortaya koyuyor. Winston, partinin ideolojik temelleriyle, tarihle, gerçeklikle savaşıyor, Julia'nın derdi ise daha kişisel. O partinin kendi hayatına karışmasından nefret ediyor ve kuralları sadece kendi zevki için yıkmak istiyor. Ve bu asi ikili kendilerine ait minicik bir dünya kuruyorlar. Teleekranın olmadığı, geçmişten kalma eşyalarla dolu bu oda onların gizli sığınağı. Gözetimden uzakta özgürlüğün ve mahremiyetin tadını çıkarabildikleri tek yer. Ama tabii ki bu sığınak sonsuza dek süremezdi. İsyanlarının kaçınılmaz sonuna, herkesin adını duymaktan bile korktuğu o yere geliyoruz, Sevgi Bakanlığı. Adı sevgi olan ama içinde en akıl almaz işkencelerin yapıldığı bu yerde ne oluyor hiç merak ettiniz mi? Burası partiye karşı gelenlerin yolculuğunun bittiği yer. İşte O'Brien'in bu sözleri partinin asıl amacını bütün çıplaklığıyla gözler önüne seriyor. Onlar sizi sadece yenmekle yetinmiyorlar. Hayır, sizi dönüştürmek, zihninizi tamamen ele geçirmek, size kendi doğrularını kabul ettirmek istiyorlar. Sadece korkudan evet demenizi değil, buna bütün kalbinizle inanmanızı istiyorlar. Ve işte Winston'ın aklını kemiren o büyük neden sorusunun buz gibi cevabı. Parti, daha iyi bir dünya kurmak ya da insanlığa hizmet etmek gibi amaçlar için iktidarı istemiyor. Parti sadece ve sadece iktidar için iktidarı istiyor. Saf, katıksız, mutlak güç. Hepsi bu. Bu, parti dünyasının temel felsefesi. O'Brien'in bu acımasız tanımı her şeyi açıklıyor aslında. Onların dünyasında ilerleme dediğimiz şey daha fazla acıya doğru ilerlemekten başka bir anlama gelmiyor.
Ve şimdi Winston'ın yolculuğunun son aşamasına geldik. Ruhunun ve zihninin tamamen kırıldığı, paramparça olduğu o anı tanıklık ediyoruz. İşte bu, Winston'ın mutlak teslimiyetinin kanıtı. Artık sadece partinin uydurduğu gerçekliği kabul etmekle kalmıyor, ona bütün benliğiyle inanıyor. Kendi aklının, kendi duyularının söylediği her şeyi reddedip partinin dogmasını bir gerçek olarak benimsiyor. İşte romanın en korkunç, en mide bulandırıcı ironisi de burada yatıyor. Winston'ın tamamen boyun eğmesi, iradesinin tamamen yok edilmesi ona bir kişisel zafer olarak sunuluyor. Bireyin tamamen silinmesi sistemin en büyük zaferi haline geliyor. Ve romanın o meşhur, o yıkıcı son cümlesi. Bu, gerçeğin, özgürlüğün ve en önemlisi insan ruhunun ne kadar kırılgan olduğuna dair sarsıcı, çok güçlü bir uyarı. Aklımıza şu soruyu getiriyor. Bir insan tamamen kırıldıktan sonra geriye ne kalır? Büyük biraderi sevmekten başka bir seçenek kalır mı gerçekten?